Merhaba sevgili öğrenciler, ben Sema Hoca. Bugün sizlerle limit ve türev sorularını çözmeye devam edeceğiz. Hazırsanız başlayalım. Birinci sorumuzda fx fonksiyonu verilmiş, fonksiyonun türevi istenmiş. Şimdi bu fonksiyonda çarpım türevini uygulayacağız sizlerle. Şimdi f'in türevi, öncelikle birinci fonksiyonu u dedim. Yani bu x kare artı 2'nin 5. kuvvetine u diyorum. Ln x'e de v diyorum. Çarpım türevimiz neydi bizim? U'nun türevi çarpı v artı u çarpı v'nin türevi. Değil mi? Çok basit. Hemen uygulayalım. Şimdi u'nun türevini almak istiyorum. Nasıl alabilirim? Üssünü başa alıyorum. X kare artı 2 ve üssünü 1 azaltıyorum. 4. Bir de içinin türevini alıyorum. Bu bir şey olduğu için, parantezli bir ifade olduğu için içinin türevini de alacağım. 2. Yani ben bunu açtığımda 10x çarpı x kare artı 2 üzeri 4 olmuş oluyor. Şimdi v'nin türevine bakalım. V'nin türevi de şu şekilde. Şimdi v'miz neydi bizim? Ln x. Ln x'in türevi neydi arkadaşlar? İçindeki ifadenin 1 bölü 1 bölü içindeki ifade oluyordu değil mi? Kesir şeklinde yazılıyordu. 1 bölü x. O halde bu bulduğumuz sonuçları yukarıdaki denklemimizde yerine yazdığımızda sonucu bulacağız. Şimdi f'in türevi x eşittir. Önce u'nun türeviyle çarpacağız. 10x çarpı x kare artı 2 üzeri 4 değil mi? Şimdi bir de ln x v'yi olduğu gibi yazacağım. Artı diyorum. U'yu olduğu gibi yazacağım. X kare artı 2 parantez içinde 500. Bu sefer v'nin türevini yazacağım. 1 bölü x yazacağım. Evet arkadaşlar, sonucumuz bulunmuş oldu. Geçelim diğer sorumuza. Fx fonksiyonu verilmiş, türev verilmiş. Hem bölüm fonksiyonu var burada gördüğünüz üzere. Şimdi fx'i içindeki bölümü ben gx olarak ifade ediyorum. Tamam. Gx'e gx fonksiyonu ne olmuş oluyor? 1 artı sin x, 1 eksi sin x olmuş oluyor değil mi arkadaşlar? O zaman f'in türevi de şimdi üslü ifadeyi başa attığımızdan dolayı 3 çarpı gx kare çarpı gx'in bu içerideki ifadenin türeviydi değil mi? Türev kurallarından hatırladığımız kadarıyla. Şimdi bu şekilde bulduk. Gx'in yerine de 1 artı sin x 1 eksi sin x yazacağız. Bu şekilde bulacağız sonucumuzu. Şimdi g'nin türevi x'i bulalım öncelikle. Sağ kısma yazalım. Şöyle düzen dursun. G'nin türevi x eşittir. Nedir arkadaşlar? Cos x 1 eksi sin x artı 1 artı sin x cos x bölü 1 eksi sinüs karesi. Bunu da topladığımızda yukarıdaki pay kısmındakileri 2 cos x oluyor. Cos sin birbirini götürdüğü için 2 cos x dedik. Bölü 1 eksi sin x'in karesi elde ediliyor arkadaşlar. Şimdi O halde yerine yazdığımda f'in türevi de 3 çarpı şurada gördüğümüz gibi gx'in karesi çarpı gx'in türevi, onu da burada bulduk zaten. 2 çarpı cos x bölü 1 eksi sin karesi oluyor arkadaşlar. Aslında basit. Sadece adımları doğru düzgün takip etmekte fayda var arkadaşlar. Sırayla adım adım gitmekte fayda var. Bu soruda biz bölüm kuralını gördük aslında. Bölüm kuralıyla işlem yaptık. Özellikle şu kısımda. Geçelim diğer soru. Bir firmanın üretim miktarına bağlı olarak maliyet fonksiyonu verilmiş, bir de gelir fonksiyonu verilmiş. Firma en fazla karı kaç ürün ürettiğinde elde eder? Biz kar fonksiyonunu biliyor muyuz? Kar fonksiyonunu bulmamız gerekiyor. Kx eşittir. Gelir fonksiyonundan maliyeti çıkardığımızda biz kar fonksiyonunu bulmuş olacağız. Rx eksi Cx dedik. Bu da 100x eksi 5x kare eksi 20x artı 3. Hesaplayalım. 80 100x artı 20x 120x eder. Eksi 5x kare artı 300 değil mi? Bu ifadenin türevini alalım. K'nın gelir kar fonksiyonumuzun türevini alalım. Eksi 10x buradan da artı 120. Evet, bu denklemi kx fonksiyonunu türevini aldığımız için denklemi sağlayan değeri bulabiliriz. X bu denklemi sağlayan değerdir arkadaşlar. Firma maksimum karı 12 ürün ürettiğinde elde ediyormuş arkadaşlar bu fonksiyona göre. Geçelim diğer sorumuza. Evet arkadaşlar, diğer türev problemimizle devam ediyoruz. Bize st fonksiyonu verilmiş. Bu bir konum fonksiyonuymuş arkadaşlar, bir cisme ait. Bizden A şıkkında diyor ki hangi anlarda durur? Öncelikle konum fonksiyonundan hız fonksiyonunu elde edebilirim. Nasıl mı? Konum fonksiyonu türevini alarak hız fonksiyonunu elde edebiliyoruz arkadaşlar. 3t'nin karesi eksi 12 12t artı 9 değil mi? Şimdi cisim hangi anlarda durur? Hızın 0 olduğu anlarda durur. O halde biz bu fonksiyonun köklerini bulacağız. 3 çarpı t eksi 1 yukarıdaki ifadenin açılımıdır. T eksi 3'tür. Şimdi bu çarpım durumundaki parantez içindeki işlemleri yapalım. T kare eksi 4t artı 3. Bu ifadeyle 3 ile çarptığında zaten yukarıdakini elde etmiş oluyorsun değil mi? O zaman bu ifadenin kökleri benim için 0 yapan değerlerdir. O halde t'yi 1 ve 3 buldum. Bu cisim 1. ve 3. saniyelerde durmuş olur. Çok güzel. Şimdi B'ye geçelim. B'de de diyor ki 0 ve 4. saniye aralığında en hızlı ne zaman gider diye sormuş. Onu da hız fonksiyonumuzda 4'ü yerine yazarak bulalım. V4 eşittir 3 çarpı 4'ün karesi 16 Eksi 12 çarpı 4'ten 48 artı 9. Şimdi 48 artı 9 eksi 48. Sonucu da 48. Şimdi bunu ben 9 buldum. Diğer anlara da bakalım isterseniz. V3. Benim V3'üm 3 çarpı 3'ün karesi eksi 36 artı 9. O halde 27 artı 9 eksi 36'dan burası 0. Zaten duruyordu bu saniyede. Burası olmaz arkadaşlar. Birinci saniyede de duruyordu. O zaman biz ikinci saniyeye bakacağız. V2'ye bakacağız. V2'ye bakalım. 3 çarpı 2'nin karesi eksi 2 çarpı 2 artı 9. 12 eksi 24 artı 9. Eksi 3 oluyor burada. Bu da bizim istediğimiz hızı vermiyor. V0'da da zaten arkadaşlar 0. saniyede hemen bakalım. 0 artı 0 artı 9. Şimdi 0. saniyede zaten hareket halinde olmayacağı için bunu almıyoruz. O halde en büyük 4. saniyede olmuş oluyor. 9 olarak bulmuş hızını. V4 4. saniye cevabımız oluyor arkadaşlar. Şimdi diğer sorumuza geçtik. Burada da fx değerini farklı noktalarda bulmamız istenmiş. Fx fonksiyonu verilmiş. E üzeri x. Şöyle biraz daha büyütelim de rahat bir şekilde gözüksün. E üzeri x bölü 1 artı sin x türev fonksiyonu istenmiş. Şimdi öncelikle türevini almamız isteniyor. Hemen yan tarafta yapalım. Şimdi bu bölüm türevi formülüyle ilerleyeceğim arkadaşlar. Fx e üzeri x 1 artı sin x eksi e üzeri x çarpı cos x bölü 1 artı sin'in karesi. Şimdi e üzeri x parantezine alalım yukarıdaki işlemi. 1 artı sin eksi cos x. Alttaki ifade 1 artı sin x kare. Evet, denklemi bu hale getirdik. Şimdi farklı değerler için istenmiş. 0 değeri için bakalım. Yani biz genel türevimizi bu şekilde bulduk arkadaşlar. Örneğin 0 değeri için türevini bulalım. E üzeri 0 1 artı sin 0 eksi 0 bölü 1 artı sin 0'ın karesi. Arkadaşlar sin 0'ın değeri 0'dır. O halde payda kısmımız 1'in karesi olmuş oluyor. Kosinüs 0 değerimiz de 1'e eşittir. E üzeri 0 çarpı 1 artı 0'dı. Sin 0 eksi 1'di. Yukarı kısmı gördüğünüz gibi 1 ile 1 birbirini götürüyor. 0 olmuş oluyor arkadaşlar. 0 bölü 1 0 eşittir. F0'ın türevi 0'dır arkadaşlar. Şimdi değerlerimizden biri de f 90 derece pi bölü 2 için istenmiş. Ona da bakalım. F pi bölü 2 için baktığımda e üzeri pi bölü 2. Biliyorsunuz ki e'nin türevi e'dir. Bu olduğu gibi kalacak. 1 artı sin 90 eksi cos 90 bölü 1 artı sin 90. Şimdi e üzeri pi bölü 2 1 artı sin 90'ın değeri 1'dir arkadaşlar. Kosinüsün değeri de sin 90'ın değeri de 0'dır. Altta da 1 artı sin 90 1 artı 1 var. Ve bunun karesi var arkadaşlar. Alt tarafta 2'nin karesi. Yukarıda 2 çarpı e üzeri pi bölü 2. O halde cevabım ben e üzeri pi bölü 2 bölü 2 olarak bulmuş oldum. Bir diğer değerimiz de pi için istenmiş. Onu da hemen hesaplayalım. F'in türevi fp'nin istenmiş. E üzeri pi 1 artı sin pi 0 eşittir arkadaşlar. Eksi cos pi yani cos 180, 180 derecede kosinüs 1'e eşit oluyordu. Paydada da 1 artı sin 180 var ve bunların karesi var. Hesaplamaları yaptığımda e üzeri pi 1 artı 0 eksi 1'den yukarısı 0 oluyor. Aşağısı da 1'in karesinden 1 oluyor. 0 bölü 1'den cevabımız oluyor arkadaşlar. Arkadaşlar burada cos 180 eksi 1'e eşit olduğu için yukarıda da eksi 1 eksi 1'den artı oluyor burası. O halde 2 e üzeri pi benim cevabım olmuş oluyor arkadaşlar. E üzeri. Geçelim diğer sorumuza. Fx fonksiyonunun türevini bulun. Şimdi bu fonksiyonda bölme fonksiyonunu uygulayacağız. U'ya x kare artı 1'in kuvveti dedim. V'ye ise ln x kare artı 3 dedim. U'nun yanına paydanın hepsini yazacağım. X kare artı 2 diyeceğim. Tamam. Pay ve payda kısmını U ve V şeklinde yazmış oldum. U'nun türevini istiyorum. U'nun türevi 5 çarpı x kare artı 1 üzeri 4 çarpı x artı 2'nin 1 bölü 2. kuvveti artı x kare artı 1'in 5. kuvveti birinciyi olduğu gibi yazdım. İkincinin türevini aldım. 1 bölü 2'yi başa getirdim. Üstünü biraz azalttım. X artı 2 eksi 1 bölü 2 olmuş üssü. Şimdi bunu hesapladık. V'nin türevini de hesaplayalım. Biliyorsunuz ki ln'in türevi nasıl alınıyordu arkadaşlar? 1 bölü olarak yazılıyordu değil mi? Ancak içerideki ifadenin de türevini alıyorduk. 1 bölü x kare artı 3 çarpı 2x diyorduk. Bu bizim v'nin türevini vermiş oluyor bize arkadaşlar. Evet. Şimdi bu ifadede yerine yazmamız gerekiyor. U'nun türevini yerine yazdığımda f Fx'in türevi eşit u'nun türevi diyorum ki u'nun türevi böyle çarpı ikinci olduğu gibi yazacağım. Ln x kare artı 3'tür arkadaşlar. Ln x kare artı 3 eksi x kare artı 1'in kuvveti çarpı x artı 1 bölü 2. kuvveti çarpı 2x bölü x kare artı 3 böldüğümüzde ln x kare artı 3'ün karesi de, evet, fx'in türevini bu şekilde bulmuş oluyoruz arkadaşlar. Bölüm türev sorularından bol bol çözdük. Size sınavlarda bu şekilde size yardımcı oldum. Sınavlarda bu sorulardan faydalanarak başarılı olabilirsiniz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, yine bir fonksiyon türeviyle devam ediyoruz. Bu fonksiyon mutlak değer içinde. Şimdi x kare eksi 4x artı 3 fonksiyonu var. Ben bunu bu şekilde yazabilirim. Mutlak değer içinde x eksi 1 çarpı x artı x eksi 3 olarak yazabilirim. Köklerim x eşittir 1 ve x eşittir 3'tür. Ve bu noktalarda türev yoktur arkadaşlar. Kırılma noktalarıdır ki buralar. Şimdi x sıfırdan x 1'den küçük ve x 3'ten büyük olduğu değer için fx'im türevini aldığımda 2x eksi 4 olarak bulurum. Değil mi? Ve x 1 ve 3 aralığında olduğunda fx'in türevi de bu aralıkta eksili olarak çıkacağı için eksi x kare eksi 4x artı 3 olarak çıkacağı için türevimde eksi 2x artı 4, yani bu yukarıdakinin ters işaretlisi olarak çıkmış olacak. Fx'in türevi tanımlayalım şimdi. X eksi 4 için x 1'den küçük veya x'ten büyük ise eksi x artı 4 iken x 1 ile x 1 ile 3 arasındayken bu değer alır. Tanımsızken x 1 ve 3'te de tanımsızdır arkadaşlar. Kırılma noktaları olduğu için bu noktalarda türevi yoktur demiştik zaten. Şimdi bu köklerine şu şekilde bakalım yan tarafta. X eşittir 1 iken 3 iken. Şimdi 1 iken 0 oluyor zaten. 1'den küçükken burası negatif oluyor. 1'den büyük olduğunda pozitif. 3'ten büyük olduğunda da pozitif oluyor arkadaşlar. X 1'den küçük olduğunda x eksi 3 için bu taraf eksi olacak, bu taraf da eksi olacak. İfade yine pozitif oluyor çarpı. 3'ten büyük olduğunda da yine pozitif oluyor. Çünkü 3 eksi 1 zaten pozitif. 3'ten büyük olduğunda da 3 eksi 3'ten büyük olduğu için 4 eksi 3 zaten pozitif olacak. O halde burası pozitif olduğu değer. Burası negatif olduğu değer. Neden mi? Çünkü x 3'ten küçük olduğunda negatif, 1'den burada büyük olduğunda bir negatif bir pozitif negatif değeri verir. Bu şekilde açıklamış oldum size bu sorunun çözümünü. Şimdi bir fonksiyon türev sorusuyla daha karşı karşıyayız. Burada bölüm fonksiyonu var. Kökümüzde logaritma Logaritma ve kök birlikte verilmiş. Şimdi fx'imizi ben ux bölü vx şeklinde yazdığımda ux'ime, şimdi benim ux'im x kare artı 1 ya, bunun türevi u'nun türevi 2x'tir. V'nin türevini bulalım. V'nin türevi de 1 artı ln x üssü 1 bölü 2 çarpı içerideki ifade. İçerideki ifadenin türevi de 1 bölü x. Ln x'in türevi 1 bölü x'tir arkadaşlar. Şimdi ben bölüm türevi formülünde bunları yerine yerleştireceğim. U'nun türevini alıyorduk. 2x ikinciyi olduğu gibi yazıyorduk. 1 artı ln üzeri 1 bölü 2 eksi x kare artı 1 u'yu olduğu gibi yazdım. İkinciyi türevli haliyle yazacağım. 1 artı ln x üzeri 1 bölü 2 çarpı 1 bölü x bölü 1 artı ln x dedik. Evet. Bir bölüm türevini daha bulmuş olduk arkadaşlar. Çok iyi gidiyoruz şu anda. Evet arkadaşlar, diğer bir türev sorumuna devam ediyorum. Pratik yapmaya devam ediyoruz. Fx'in türevi istenmiş. Bölüm türevinde ne yapıyorduk? Paya u diyorduk, paydaya v diyorduk ve bunların türevlerini de hesaplayarak işimizi kolaylaştırıyoruz. U şimdi x kare artı 1 olmuş oluyor. V de kök x eksi 4 olmuş. Şimdi ben u'ya 2x dedim. Türevini aldığımda v'nin türevine de ne diyorum arkadaşlar? X kare eksi 4 başa 1 bölü 2 eksi 1 bölü 2 ve de içinin türevi de olmuş oluyor. Yani bunu sadeleştirmeyle yaptığımda x x kare eksi 4 olarak bulmuş olacağım ama kök içinde. Tamam. Şimdi bölüm türevinde yerine yazacağım. Geri kalan kısmı basit. Bunları bulduğunuzda geri kalan kısmı çok kolay arkadaşlar. F'in türevi 2x çarpı x kare eksi 4 artı x kare artı 1 çarpı x bölü x kare kök içi eksi 4 bölü dedik. Alttakinin karesi de x kare eksi 4'tür. Kök dışına böyle çıkar. Fx'in türevini bulmuş olduk arkadaşlar. Geçelim bir diğer ve son sorumuza. Fx fonksiyonun türevini bulacağız ve türev almanın mümkün olmadığı noktaları, yani kırılma noktalarını belirteceğiz. Şimdi fonksiyonun türevini öncelikle x eksi 2 çarpı x artı 2 olarak bu ifade yazılır değil mi arkadaşlar? Öncelikle bunu belirtelim. Şimdi bunun kırılma noktaları da 2v eksi 2'dir. Bu da ifadenin kökleri aslında. O halde fonksiyonu parça parça yazdığımda fx x kare eksi 4 x 2'den büyük eşit veya eksi 2'den küçük eşit olduğunda, yani eksi 2'den küçük eşit olduğunda arkadaşlar ne oluyor? Ya ikisi de negatif olacak, negatif negatifin çarpımı pozitif olacak ya da ikisi de 2'den büyük olduğu için zaten pozitif olacak. Pozitif pozitifin çarpımı pozitif olacak. Bu değer için dışarıya artılı olarak çıkmış oluyor. Bir de negatif olan var. Yani bu ikisi mesela X eksi 2'den büyük olsa, eksi 1 olsa, burası yine eksi 1 olduğunda yine eksili olacak değil mi? Ama bu taraf pozitif olacak. Eksi 1 olduğunda 1 olacak. O zaman negatif olarak çıkmış oluyor. Mesela burası 0 olsa yine negatif. 1 olsa yine negatif. 2'den büyük olması lazım buranın pozitif olması. Hesaplıyorum. Eksi x kare eksi 4 olarak parçalı fonksiyonumu yazmış oldum ben. Şimdi parçalı fonksiyon için türev alalım. Öncelikle bu birinci kısım için aldığımda x büyüktür 2 ve x küçüktür eksi 2 için. Fark ettiyseniz dahil almıyorum. Dahil etmiyorum sıfırı. F'in türevi burada 2x olmuş oluyor. Bir de eksi 2 ile x arasındaki değerine bak. Eksi 2 ile 2 arasındaki değerine baktığımda f'in türevi de buradan eksilisi, yani eksi 2x olmuş oluyor. Evet. Türevin olmadığı noktaları bulduk. 2 ve eksi 2 noktaları ve parçalı fonksiyon içinde türevini 2x ve eksi 2x olarak bulmuş olduk. Arkadaşlar beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Bugün sizlerle türev sorularını birlikte çözdük. Umarım çok faydalı bir video olmuştur. Arkadaşlarınızla paylaşmayı, videomu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Gelecek videolarda görüşmek üzere. İstek videolarınız olursa yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Hepinize iyi günler, hoşça kalın.